Yaklaşık 4 yıldır aşk yaşayan ikilinin, arasının kötü olmadığı ve birlikteliklerini normal bir şekilde bitirdiği belirtildi. Şimdi haberin detaylarına geçelim. 2017'nin sonlarında aşk yaşamaya başlayan Leonardo DiCaprio Camila Morrone çiftinden kötü haber geldi. Hollywood'un ünlü isimlerinden Oscar ödüllü oyuncu Leonardo DiCaprio ve model oyuncu Camila Morrone, ayrıldı. Daily Mail'in haberine göre, ikilinin arasının kötü olmadığı ve ilişkinin normal bir şekilde sona erdiği belirtildi. Yaklaşık 4 yıldır birlikte olan Leonardo DiCaprio ile Camila Morrone'nin, bu yaz başında, sessizce, ayrıldığı aktarıldı. Birliktelikleri boyunca ilişkilerini göz önünde yaşamayı tercih etmeyen ikili, kırmızı halıda hiç birlikte görüntülenmemişti. Daha fazla haber için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.